Onda 10 yapmanıza rağmen bazı çevreler tarafından hala eleştiriliyorsunuz. Bu durum sizi daha fazla hırslandırıyor mu?
Vallahi ben pek işin o tarafında değilim. Takip de etmiyorum. 10'da 10 da yapsak, 30'da 30 da yapsak, şampiyon da olsak sonuçta öyle bir iş yapıyoruz ki herkesin bildiği bir işi yapıyoruz. Ben ne yaptığımı biliyorum. Bundan önce de neler yaptım Fenerbahçe kulübünde, takımında. Ekibimizle beraber bundan sonra da neler yapacağımızı çok iyi biliyorum ve Türkiye Ligi'ni çok iyi tanıyorum. Biz işimize bakıyoruz. Dışarının ne söylediğini çok fazla ben itibar etmiyorum. Çünkü oyuncularımızla beraber burada her gün yaşayan bizleriz. Her oyuncumun her maçta orta ve uzun vadede bize neler vereceğini, neler katkı yapacağını da görebiliyoruz, biliyoruz. Onun için çok fazla dışarıdaki söylemleri ben dikkate almıyorum. Biz işimizi yapmaya çalışıyoruz. İnşallah sezon sonuna kadar da elimizden gelen en iyisini yaparak mutlu sona ulaşırız.
Tadic için bazı eleştiriler var. Siz Tadic'i daha farklı bir konumda kullanmayı düşünüyor musunuz ilerleyen zamanlarda? Özellikle kaleye daha yakın kısımda. Çünkü ilk hafta oynadığı tarzda bir performans sergilemedi son maçlarda Dušan Tadic. Neler söyleyeceksiniz?
Bu yorumlar kişilerden kişilere değişebilir. Biz maçların geneline bakıyoruz. Fiziksel performansına bakıyoruz, teknik performansına bakıyoruz, taktik performansına bakıyoruz. Bunların bütün hepsini değerlendirerek bir sonuca varıyoruz. Takımlarımızı, oyuncularımızı maçlara bu şekilde hazırlıyoruz. Tadic'in genel performansından memnunum. Ama bu da tabii ki her maç oynayacak diye de bir kural değil. Sonuçta bizim bütün oyuncularımız değerli. Dediğim gibi belki yarın Tadic'in yerine başka bir oyuncu oynayabilir.